Evet.
İki el koluma hakkım doğdu. Yükün tamamında.
Tamam.
Evet. Size yemin ederim bu gözle okumamıştım ben. O telefona kadar. O gözle hayatta okumadım.
Telefonu kapattım. Salona girdi. Hanım dedi, babam burada dedi, Yusuf 75'e okur musun?
Zaten 5-6 kişi vardı orada.
Tabii, Zonguldak'ta candaşlar da vardı o anda.
Aldım şeyi de.
Şeye bak.
Bir şey yok o konuda yani. Herkes dedim ya o zaman da herkes kendini düşünüyor.
Kendi sınavını biliyor. Herkes kendini.
Herkes kendi sınavını oluyor. Onların sınavıydı.
Evet.
Burada şu da çıkabilirdi. Yani göbemiş şey açtığımızda. O adam yalancıdır size çarmıhtadır. Bu çıkabilir. Hemen kendimi gözden geçirmem gerekiyor. Ne olur ama.
Sağ ol.
Bir de böyle çay versin çay ya.
Ama tersi çıkıyor. Allah kitabı da şaka değil mi?
Asla.
Bu Kur'an şaka değil mi?
Çay kahve içen olur mu diye sorarlar.
Nasıl şaka yaparız bunu? Yapamayız.
Bizim rakımız var. Evde içeriz artık kahveyi.
Evde içiyoruz kahve.
Dolunay
Şey kapandı mı?
Evet.
Kapatıyorlar değil mi?
Kapatmıyorlar da ben dedim kalkarız artık yani.
Tamam.
Çocuklardan göndereceğim varsa gönder dedim.
Allah razı olsun.
Dolunay vardır tepede, rüzgarda yoksa çok güzel olur.
Rüzgar yoksa bile.
Bak, kurt adam olabilirsin. <laughs> Bu gece.
Bu gece kurt adam.
Dua etsin o zaman.
Bana yuvarlak ay dokunuyor abiciğim. Şöyle şekil değiştirip şekil bu olur. <laughs> Çevirebilirim yani her an.
Köpek sesleri falan duymuyorum.
Düğmeye de başlıyor.
Duymaya başlıyorsun.
Duyurmaya da başlıyor.
Telefonları resmen dinledik ya.
Peki şey
Resmen.
Tony miydi adı neydi?
Tony var.
Kaptanın yerdeki daha çok
Azman
Ne?
Aslan, Tony.
Osman mıydı?
siyah beyaz olan
Osman.
Av köpeği değil mi? Havlayan av köpeği.
Yok.
Havlayan av köpeği.
Hı?
Köpeğin ismi Azmi, İngilizcesi Azman, İngilizcesi
Apya.
Osman.
Apya, apya. Ha?
Bizim ayrı isimleri var.
Kaptan siyah beyaz olan.
Evet, evet.
Ama kaptanın gördüğü ve duyduğu siyah beyaz olan dediği şey,
O benim köpeğim. Tabii onun aramızda
yani onun sesini duyuyor. Sen hayretler dedin ya.
Kulübe de aynı yerde ya.
Her köpeğin havlaması ayrıdır. Birbirine benzetemezsin.
Evet, öyle mi?
Benzemez.
Ben eminim ki siyah beyaz havladır. Ne olursa havladır.
Ben kara kartal diyecektim de sonra vazgeçtim.
Evet, siyah beyaz. Beşiktaş'ı ruhunu taşıyor ama olsun.
Kanal da çok deli dolu ya vallahi.
Yavru da.
Yavru yavru.
Yavruluktan önce çocuk yani.
Evet, evet.
Sen çocuk işte.
Şöyle bir sürü
Anlattıklarınızdan ben şunu çıkardım. Gelecekte yüksek teknolojiyle bir insan genetik yönden güzel, hani ana rahmindeyken hastalıklardan arındırılmış senaryo ama bir tek şey müdahale edilebiliyor.
Arındırılması
Mümin olup olmayacak.
olmayacak.
Evet.
Ona o somut ortamı müdahale ediyor. Ama somut her şey, göz rengi, saç rengi, boyu, posu, işte
Kesinlikle. Her şey değiştirilebilir.
ama ona müdahale edilemiyor.
Yani sen mesela Hazreti İsa'yı geçmişte görsen zenci yakın esmer.
Hiç
Gelecekte görsen birden sarı.
Delikanlı.
O neden biliyor musun? Geçmiş gelecek farkı var. Mesela Hazreti İsa için değil de başkaları için konuşursa kendisinin doğduğu yerde belki genetiği düzelmiştir. Düzeltilmiştir onu. Mesela mavi göz sarışın falandır hani. Kadınların daha tercih ettiği bir tip bunlar. Orada oynuyorsun genetikle. Fakat bu insanı bu çakmağı geçmişte geriye gönderdiğinde 1'e 14 yaşıyla o büyük Adem ağacında 14'ün kaçıysa mesela 20 yaşındaysa 20 kere 14 280 yıl geriye gidiyor. Oradaki atası belki zenci. Ne bileyim.
Evet.
Siyah gözlü esmer doğuyor. İşin garibi yola çıkarken kendi fotoğrafını bilen adam, ben felci gördükten sonra ben nasıl böyle bir şey oldum ya, benim burnum küçüktü. Ne oldu bana falan. Ama öyle. Hani genler çok farklı. Geçmişteki genler, gelecekteki genler. Fakat bu işin metizosu var.
Kendini anlatıyor zaten.
Evet.
Şu anda çıkmadan gitti gidelim çıktı.
Melezi var.
Evet.
Biraz asıl tipini var.
Sorabilirsin.
Birisi gelip erkek diyorum, gelip ninesi evlendiği zaman büyük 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 ninesi yok yani, çünkü yaşıtlar artık.
Sesi gibi çıkıyormuş.
Yaşıtlar, bu adam hayatı boyunca bekar kalacak da değil. Evlendiği zaman geleceğin yönüyle geçmişteki atasının o 14 atalarının
Bilmiyor. Eski çocuk. Yani.
Yiyorum valla.
şeyi genlerinden çıkan yeni bir tür çıkıyor. Onlara meluncan deniyor. Irkı önemli değil. Irkı önemli değil.
Allah.
Ama meluncanlar genelde kendini Türk hissediyorlar.
Fazla
Yani bir meluncan aldığı zaman dört dili eşit öğret ona.
Sonra.
Almanca, Fransızca, Türkçe, bilmem nece. Türkçeyi döktürüyor abi. Var bir şey.
Ne demek ki?
Var bir numara var.
Olarak Turan.
Turan diye bir şey var. Bu şey milliyetçi falan değil yaptım. Böyle bir şey var yani.
Melincan.
Turan Zülkarneyn dayandığı için yoksa?
Yok, Dede Korkut,
Ha.
Soğuk söyledi, babam böyledi. Noel Babam Kuzey Kutbu'nda tur attı, gezdi, kızayla falan filan. Böyle şeyler yani. Masal şeyler. Ama ben çok seviyorum bu cümlemi. Ben Noel Baba'yı 1 Ocak'ta gören yegane kişiyim. Bu çok önemli benim için. 1 Ocak'ta Noel Baba'yı gördüm. Evet. Yani bu şimdi. Yani Hızır Aleyhisselam. O aynı zamanda çocukları sevindiren Noel Baba, tabii ki çiçekten Noel Baba değil. Çok sayıda çocuk öldürüyor. Çok sayıda. İşe yaramaz çocukları öldürüyor. Anne babanın duasına bağlı olarak. Gelecekte Mehdi'nin karşısına dikilecek çocukları tsunamilerle öldürüyor. Bilmem neyle öldürüyor. Bütün bunlara karşılık Allah'tan bir rahmet olarak çocukların imdadına koşuyor. Bütün çocukların, diğer çocukların, her çocuk akil baliğ olana kadar Müslüman sahibidir. Bitti. Ayrım yapamazsın abicim. Ayrım yok. Yasak, ayrım yasak. Yani bir kediyle bir çocuğun farkı yok. Ne zaman farkı var? Akil baliğ oluyor. Akil baliğ olduktan sonra 40 yaşına kadar ilk tövbeleri müthiş kabul ediliyor. Her gün günah siliniyor. İşte Hazreti İbrahim yaşında. 13 yaşında siliniyor. 14 yaşında siliniyor. İşte 20'ye geliyor. Birkaç gün dua etmesi gerekiyor. Ondan sonra siliniyor. 40'a geliyor. Gene siliniyor. 40 kere tövbe edip siliniyor. 41'e geldiğinde tamam diyor. Kredi bitti. Bundan sonra kendinle boğuş diyor. 40 yaşından sonra Allah öyle bir şey var Allah'ın ilminde. 20 yaşına kadar da öğrenirsin. 20-40 arası biriktirirsin. 40'tan sonra okursun yani.
Ahkaf suresinde. Ahkaf suresinde bahsi geçen konu var.
Evet.
Ondan sonra olgunluk yaşına erişildi, diyor.
Evet, ondan sonra diyor.
Bana ve anneme verdiğin nimetleri şükretmemi ve iyi bir kul olmamı işte devam ediyor ayet bu şekilde.
Evet. Ha, evet doğru. Aynı.
Haç 78 olması lazım.
Kaç yaşındasın bakalım?
Evet.
Bu çocuk 40'ını da verecek galiba.
Şimdi 40'tan sonra çok kötü.
Kaç?
Yani yine var da.
Aklım böyle kalmış. Haç 78.
Aklın değişme olayı mı oluyor?
Ahkaf mı?
Yok.
40'ına kadar değiştirsen değiştir. Değişmediysen Allah için vazgeçti.
Yok, yani şöyle düşüneceksin. 20 yaşına kadar insan öğreniyor.
Ne öğreniyor? Öğretmen ne öğrettiyse onu. Anne baba öğretmen. Bu bitti. Üniversite diyelim. Üniversite bitti. Ne okuyorum? 20-40 arasında özel hobin olarak kitaplarını okuyorsun.
18 mi?
İkra, oku diyorsun.
17'de başlıyor. Sonra 12 oldu.
Ondan sonra Allah diyor ki bir nun kalem diyor. Al bunu eline bakayım diyor. Almazsan kötü.
Eyzübillah, bismillah.
İlla üreteceğim.
Buldum mu?
Biriktirdim, üreteceğim. 60 yaş, 40'tan sonra. Evet.
Ahkaf 17. Ana ve babasına ve sizi benden önce nice nesiller gelip geçmişken beni mi tekrar diriltmekle tehdit ediyorsun?
Bir tane aldım. Yani pardon. Teşekkür ederim.
Diyen kimseye ana ve babası Allah'a sığınarak yazıklar olsun sana, inan Allah'ın vaadi gerçektir dedikleri halde bu eksiklerin masallarından başka bir şeydir. Bir şey değildir dediler.
Bir iki ayet önce. Bir iki ayet önce.
Bu değil. Ha, 15'miş ya.
Evet. Konu orada başlıyor.
Pardon.
Ne zaman diyor 14 yaşında var.
Biz insana ana ve babasına iyilik yapmasını tavsiye ettik. Annesi onu zahmetle taşıdı ve zahmetle doğurdu. Taşımasıyla sütten kesilmesi arası 30 ay sürer. Sonunda insan güçlü çağına erip 40 yaşına varınca der ki, Rabbi bana, anama, babama verdiğin nimete şükretmemi ve razı olacağın yararlı iş yapmamı bana ihsan eyle.
Ayet direkt geçti.
Bundan sonra yapmıyor.
Benim için de zürriyetim için de iyiliği devam ettir. Ben sana döndüm ve
Bu Hazreti İbrahim'in duası.
Evet.
elbette ki ben Müslümanlardanım.
Evet. 40'ından sonra diyor ki bana diyor bundan sonra üretken olmam için diyor.
Onu da yaptım ama
Öyle öğrendim, biriktirdim, okudum, biriktirdim, üretmiyorum.
Duasını buraya başlar.
Üretmeyen Allah şey diyor.
Bu sizin dediğiniz gibi 40 yaşına kadar okudum okudum, 40'tan sonra yazmaya başladım.
Yani evet, Allah'ın bu emri yerine geldi.
Üretmeye başladım.
Bu ilahi bir kural, sünnetullah.
Evet, evet, aynen, aynen böyle.
Ana babasına hakkını vererek cihad edin. Size o sizin çocuğunuz sizin babanız İbrahim zincirde tek olan bir Müslüman adı ki peygamber size şahit olsun ve bütün insanlara şahitler olasınız.
Allah bir kere daha önce gizli bir nimet veriyor sana. Kalkıyorsun galisin, ikinci nimete bakar mısın? İlk 20 açıyorsun. 40'ı açıyorsun, açmışsın daha. Var mı bundan büyük nimet ya? 60'a, 80'e, 100'e gidiyorsun ya.
Allah'ın çağırın. O sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla, o ne güzel yardımcı.
Allah sana bu şansı tanımış, halen oturup yazmıyor musun? Halen yazmıyorsan yazıklar olsun. Çok önemli bir şey bu. Çok önemli bir şey. Yani yaz derken herkes otursun kitap yazsın. Tabii insanlara eser vermek lazım. O değil. Ama benim overwrite dediğim şeyin size düşeni. Onu yazmanız lazım. O neyse adını koyamıyorum onu.
Her türlü ya.
Ama biliyoruz ki birincisi alak. Evet, ikincisi biliyoruz ki nun kalem. Birinde oku, birinde yaz emri var. Kalem yazmak da demek aynı zamanda.
İnşallah.
İnşallah.
İlk ikisi. İlk ikisi. Onu da söyleyeyim. İçinizden biri yazarsa, zaten yazmış gibi oluyorsunuz. Çünkü yaşınız gereği belki henüz biriktirmekte, öğrenmektesiniz. Belki hani her yaş, millet her yaş oluyor tabii. Değişiyor. Öteki ne diyor? Bu benim diyor, anlamak istediğim Kur'an diyor. İşte buydu diyor. Ben niye yazıyorum? Benim bir tek özelliğim var. Farklı. Herkesten farklı. Allah'ın aklına ne geçiyor? Kulun aklından geçeni zaten istemiyorum. İmam-ı Bilmem Hazretleri böyle dedi, o böyle dedi, böyle dedi, çuvalladılar. Hepsi çuvalladı. Alayı çuvalladı. Alayı çuvalladı. Ne kadar bilmem Rabbani, Gazali hepsini okudumsa ne diyor biliyor musun? Kur'an'da namazın rekatı verilmemiştir. Hiç mi okumadılar Kur'an'ı ya?
Nisa 105.
Baktılar ama görmediler demek.
Ya işte neyse artık nasıl okuyorlarsa öyle görüyorlar.
Nasıl görmek istiyorlarsa öyle görüyorlar.
Görmüyorlar işte.
Allah kabili diyor ki bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadı.
Körler.
Bilenlere sorun diyor.
Evet.
Bilenlere sorun diyor. İnanmayan bilenlere sorsun diyor. Bilen sayısı az oluyor tabi ister istemez. Bilenlere sorun diyor. Bunun devamı da ne diyor? Sen işlemde bulunduğunda, onlara namaz kıldırdığında, imamın olduğunda onların, evet biz savaşı alalım, evet savaşı çekelim çünkü size.
Seferde savaşta namazı yaralayıp bir rekat kılsınlar diyor. Seferde yaralayıp bir rekat kılsınlar diyor.
Evet.
Yarısı bir rekat olan namazın tamamı iki rekattır.
Peki o bilenler bu bilgilerini bu zihniyetteki insanlara aşılamaları kolay mı?
Çok zor, çok zor. Mesela şey var, Ankebut 43 var ya.
Bu okumak, yazmakta olay bitmiyor. Yani birine bunu aktarman gerekiyor.
Evet.
Birçok insan okumuyor. Okumadığı için bunu birebir aktarıp ikna
Ama
Evet.
etmen lazım.
kaptanım onlar da doğru değil mi?
Nere mesela?
Şimdi mesela 5 vakit diyorlar ya.
Hayır, doğru değil.
Şöyle ki diyor.
Allah'a ek koyamayız. Şöyle yaparım, şöyle yaparım.
Haşa.
İkindi ve yatsıda mı kılmak istiyorum? Atarım geceye. Niyetini tutmak, niyet demem. Niyet ettim Allah rızası için.
Allah rızası için dersin.
Fazla mesai yapmaya.
Evet.
Fazla mesai yapmaya.
Ama kaptanım şimdi şöyle yani.
Oraya koyun bunu.
Öyle yapmayanları hep kestiler ya.
İyi de.
Ben diyorum ki şimdi o insanlar, o insana, kamil insanlar, büyük insanlar, büyük zatlardı.
Evet.
Haşa ben nefsim olarak onlara dil uzatamam. Ama onlar hakikati bildiği anda şeriat boyunca yaşamak zorundaydı. Olmadığı zaman Hazreti İbrahim'i, mesela Hazreti Hüseyin gibi yaparlardı, Hallac Mansur gibi yaparlardı.
Evet.
Mevlana mesela.